Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Alkışlarınızla Kasımpaşa.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak.
Kasımpaşa'nın ilk 11'i.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
1 numara Gianniotis, 2 numara
Kasımpaşa Beşiktaş'la karşılaşıyor.
41 numara Attila Szalai, 12 numara Gaetano, 16 numara Baldassarre 7 numara Tah ve 10 numara Haris Hajradinovic.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Şimdi Kasımpaşa'nın ilk 11'ine bakalım. Kalede Yaniotis, ortada Ben Oanes ve Claudio Winck bek mevkiinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Tammy Abraham. Rafa Silva. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Şut şansını deniyor. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Ve düdük çalıyor. Kasımpaşa serbest vuruş kullanacak. Kasımpaşa topu rakibe kaptırıyor. Pasını gönderdi. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Başarılı bir müdahale. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar. Tehlikeli bir noktada topu kapıyor. Rakip topa baskı yapıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve bu şuta engel oldu.
En doğru anda araya girdi. Rakibin şutuna geçit vermedi.
İyi bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Etkili bir pas olabilir. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Mamadou Fall. Kasımpaşa topun kontrolünü kaptırıyor. Takımını öne geçirebilecek mi? Bakalım Beşiktaş bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi? Korneri uzun kullanıyor. Bir korner şansı daha. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Ceza sahasına gönderiyor. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik. Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı? Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Gol pozisyonunu değerlendiremiyor ve topu kaybediyor. Şimdi rakibin baskısı geliyor. Kaleye vuruyor. Kurtardı ama topu tutamadı. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Ndidi. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kaleciden olağanüstü bir kurtarış geliyor.
Dar açıdan güzel bir vuruş yapmayı başardı. Fakat kalede üst düzey bir file bekçisi olduğunu da unutmamak lazım. Ayrıca daha uygun pozisyonda olan takım arkadaşına pas opsiyonunu da düşünebilirdi.
Kale önüne doğru gönderdi. Ve bu kafa vuruşunu müthiş kurtarıyor. Bir korner şansı daha buldular. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyorlar. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
İşte bir kontra şansı. İnanılmaz bir fırsatı kaçırdı. İlk gol atmaya çok yaklaşmıştı.
Maçın geri kalanında bunu kaçırdığına çok pişman olabilir.
Seyircilerimizin dikkatine. Güvenlik talimatlarına uymayanlar stadyumdan uzaklaştırılacaktır.
Kasımpaşa top kaybı yaptı.
Beşiktaş son 15 dakikada topa daha hakim bir oyun çiziyor. Bakalım bu tempoyla aradıkları golü bularak öne geçebilecekler mi?
Ortayı iyi takip etti ve topu uzaklaştırdı. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
Böylece kaledeki tehlike geçmiş oldu.
Rakip pres yapmaya başladı. Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi.
Beşiktaş'ta iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 27 numara Rafa Silva ve 7 numara Milot Rashica.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak.
Oyuna giren 19 numara El Bilal ve 11 numara Cengiz Ünder.
Golsüz beraberlik devam ederken maçın son 5 dakikasına giriyoruz. Maçın son bölümünde Beşiktaş eşitliği bozacak golü arıyor. Kötü bir şut yandan dışarı. Kaleye çok uzak kaldı.
Maçın son anlarında Kasımpaşa tribünleri hep bir ağızdan tezahürat yapıyor ve takımlarının galibiyet golünü atabileceğine inanıyorlar.
Ve maçın duraklama süresi 3 dakika olacak. Ve hakem düdüğünü çalıyor. 90 dakikanın sonunda skorda denge var.